Yine o sesleri duydum.
Sen aklını mı kaçırdın?
Evet Hugh.
Bana Hugh yerine herkes gibi baba desen olmaz mı?
İçimden baba demek gelmiyor.
Pekala, sen bilirsin.
Kemerlerinizi bağlayın ve kendi can güvenliğiniz için uçak havaalanına inene kadar lütfen yerlerinizden kalkmayın. Teşekkür ederiz.
Ben de seninle gelmek istiyorum.
Burada biraz durmak zorundayız hayatım, çünkü arabayı ve valizlerimizi arayacaklar.
Evet, evet. Ah, bak, bir babanın bazı hakları vardır değil mi?
Küçük hanım bu sabah nasıl acaba?
Sizin güzel çorbanız sayesinde çok daha iyi.
İyi, iyi.
Sence Frau Hoffman rejim aleyhtarı...
Hoşça kalın.
Güle güle.
Bence çok daha iyi olacak.
Evet, bunu ben de düşündüm. Çok teşekkür ederiz doktor.
İyi günler. Sizi hayal kırıklığına uğratmaz ama siz hala bakiresiniz. Tecavüze uğramamışsınız. Babanızla konuşmam gerekiyor.